Herkese merhaba. Bugün size bir parselde birden fazla yapı olması durumunda kentsel dönüşüm e, sürecine nasıl dahil olabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle bir parselde atıyorum üç tane e, yapı olsun ve bu e, yapılardan sadece bir tanesi kentsel dönüşüm sürecine girmek üzere e, karar alsın. Diğer iki yapı e, ne riskli bina uygulaması ne de bir bina yıkım süreci geçirmek istemesin. E, artık yeni e, uygulama yönetmeliği buna müsaade ediyor. E, dolayısıyla diğer maliklerin hakları korunacak şekilde e, sadece e, riskli bina uygulamasına girerek kentsel dönüşüm süreci geçirmek isteyen o tek yapı e, riskli bina sürecini geçirerek e, yeni projesiyle birlikte kentsel dönüşüm sürecine girebilir. P Design Mimarlık.